Varmı.com'un sunduğu Gündem Galatasaray programına hoş geldiniz. Bu yayında transfer konuşacağız. Galatasaray yıldız oyuncuların peşinde. Bunu başlıkta da zaten görüyorsunuz. Çok önemli yıldızları Galatasaray Türkiye'ye getirmeye çalışıyor ki bu sezon şunu çok net bir şekilde görmüş olduk. Erden Timur, Dursun Özbek farklı bir vizyonla hareket ediyorlar ve Icardi gibi, Mertens gibi, Oliveira gibi, Torreira gibi Avrupa piyasasında ciddi anlamda markalaşmış ve herkesin takibinde olduğu isimleri Türkiye'ye getirmeye başardılar. Bu bağlamda tabii Dybala, Di Maria, Arsen Zakharyan, başka Lukaku gibi isimler, Dembele'yi de unutmayalım. Galatasaray'ın gündemindeler. Şimdi bu yıldızları Galatasaray getirebilir mi? Ara transfer döneminde Türkiye'ye getirebilir mi? Bunu konuşacağız. Umarım güzel bir yayın olur. Hem konuşulanları hem de bana gelen bilgileri aktaracağım arkadaşlar. İsterseniz Zakharyan'la başlayalım. Dybala, Di Maria ve Lukaku'yu da sonra konuşuruz. Arsen Zakharyan aslında konuştuğumuz isimler içerisinde Türkiye'ye gelme ihtimali en yüksek olan Arsen Zakharyan. Zaten oyuncuyu birkaç gündür tanıtıyoruz. Çok yetenekli bir oyuncu. Orta sahada iki yönlü oynayabilen, yaratıcılığı çok üst seviyede bir oyuncu. Hem Mertens'i yedekleyebilecek kapasitede hem de Oliveira'yı. Açıkçası geleceği parlak. Galatasaray bu transferi bitirirse 12 milyon 13 milyon euro gibi bir rakamdan bahsediliyor. Bu fiyatlardan bu transfer gerçekleşirse Galatasaray çok net kâr edecek şekilde satabilir. Fakat bana gelen bilgiyi söyleyeyim. Okan Hoca bu transfere onay vermiş durumda. Okan Hoca istiyor. Diğer taraftan Erden Timur bu transfer için çok uğraşıyor. Ama ve lakin oyuncunun çevresi oyuncuyu İngiltere'ye götürme konusunda kararlı. Ben de açıkçası birazcık ara transfer döneminde olunmasından kaynaklı olarak bu transferi zor görüyorum. Bir de bizim ligimizde depremden kaynaklı olarak ciddi bir sıkıntı yaşanıyor şu an. Yani gelirler zaten çok düşmüştü. Bundan sonrası için ne olacak? Lig hangi aralıkla, hangi tempoda oynanacak vesaire bazı açıkçası problemler var. Bu bağlamda ben Zakharyan transferini hani Dybala'dan daha yüksek ihtimal görüyorum. Di Maria ve Lukaku'da farklı bir detay var ama yine de bence çok zor olacak. Bakalım Erden Timur oyuncunun o yakın çevresinin oyuncuyu İngiltere'ye götürme çalışmasını, çabasını aşıp Türkiye'ye getirebilecek mi? Veya şu da olabilir, bana gelen bilgiler içerisinde bu da var. Oyuncuyla şu an bir protokol imzalayıp sezon sonunda Galatasaray'ın kadrosuna katmak gibi bir durum da olabilir. Bekleyip göreceğiz.
Konuştuğumuz oyuncular içerisinde gelme ihtimali en yüksek olan Zakharyan ama kolay bir transfer değil. Bunu da belirtmiş olayım. Galatasaray mutlaka transfer yapacak bu arada. Galatasaray mutlak surette transfer yapacak. En az bir, en fazla iki. Bir orta saha veya kanat olabilir. Zaniolo'yu o zaman göbekte kullanabilir. Yani orta saha kanat oynayabilen bir isim. Bir de santrafor arayışları var. Bunu bilmenizi isterim. Paulo Dybala. O da yine bir marka futbolcu. Dünya yıldızı hatta. Çok net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Gözler onda. Roma forması giyiyor. Bu sezon çok iyi istatistikleri var. Açıkçası 12 milyon euroluk bir serbest kalma maddesinin olduğu ortaya çıktı. Fabrizio Romano bununla ilgili bir paylaşım yaptı. Okan hocamızın oğlu Ali Buruk da Dybala'yı takibe alınca tabii ki hepimiz Dybala hayalleri kurmaya başladık. Ben de bazen mesela kendi adıma acaba diyorum. Fakat bunu daha önceki canlı yayınlarımda da aktardım. Roma'ya 12 milyon euronun peşin ödenecek olması ve Dybala'nın da Türkiye'ye gelirse isteyeceği paranın en az, o da bakın en indirimli haliyle söylüyorum, 5 milyon euro olması, menajer komisyonları da hariç burada. Yani totalde 20 milyon euroya yakın neredeyse peşin parayla transfer edebilme durumum var. Peşin ödeyeceksin bir de bunu. Roma sana taksit yapmaz. Zaten göndermek istemediği bir futbolcu. Zaniolo gibi olmaz yani Dybala transferi. Size Dybala için 5 taksit yapalım, 3 taksit yapalım, şöyle şöyle kolaylıklar olsun demez. Dybala'yı tutmak istiyor. Peşin vereceksin, parayı alacaksın tabii Dybala'yı ikna edebilirsen. Böyle baktığımızda ben bu transferi en zor transfer olarak. Umarım gelir. Dybala net bir şekilde, zaten psikolojik üstünlük Galatasaray'da ama bütün tartışmaları kapatır. Fenerbahçeli taraftarlar da Beşiktaşlılar da Galatasaray bu kadroyla şampiyonluğun en büyük favorisi durumundaydı. Bir de üzerine Dybala çektiler deyip yelkenleri suya indirebilirler. Ama ben gelmesini çok zor görüyorum değerli arkadaşlar. Burada haberin detayında Newcastle, Manchester United'ın da Dybala için harekete geçtiğini belirtmişler. Newcastle'ı Araplar aldı. Sınırsız paraları var. Manchester United da aynı şekilde. Ben Dybala'yı zayıf ihtimal olarak görüyorum. Lukaku ilk olarak benim söylediğim bir isimdi. Galatasaray, Erden Timur Lukaku için 2-3 kez temasta bulundu. Inter onu göndermek istiyor açıkçası. Öncelikle bunu belirteyim. Ama devre arasında Lukaku Türkiye'ye gelmeye sıcak değil.
Keşke gelse. Lukaku da Icardi'nin yanında tartışmasız bir forvet hattı, hücum hattı oluştururlardı. Beraber kullanır mı? Bazı maçlarda kullanabilir. Ama hele bonservisiyle aldığın zaman gelecek sezonda kadronda tutardım. Lukaku'yu ben de çok isterim. Fakat Lukaku'dan yapılan geri dönüş, yani onunla yapılan görüşmelerden sonra ortaya çıkan tablo şu şekilde arkadaşlar. Bir kez daha tekrar etmek zorundayım bunu çünkü çok mesaj geliyor. Sezon sonu görüşelim. Sezon sonu temas kuralım. Sezon sonunda da Icardi'nin durumu, başka santrafor alıp almama durumu vesaire, bunlara da bakmak lazım. Aynı şey Dembele için de geçerli. Dembele aslında ikna edilmişti. Dembele için Galatasaray en iyi teklifi yapan spor kulübü olmuştu baktığımızda. Fakat Lyon ikna edilemedi. Şu sıralarda da biraz Lyon'da süre almaya başladı Musa Dembele. Açıkçası Icardi'yi tutabilirse Galatasaray, ikinci santraforu da bu dönemde alamazsa sezon sonunda Dembele ve Lukaku en büyük adaylar olurlar. Ama örnek veriyorum, Patson Daka mesela Leicester'daki çocuk gündemde. Şu an Patson Daka'yı bitirdi. Dembele, Lukaku rafa kaldırılır arkadaşlar. Hele Patson Daka iyi oynarsa bir daha lafı bile olmaz. Yani gelecek sezona örnek veriyorum, Patson Daka ve Icardi ile başlarsın. Veya Haji Wright'ı bir şekilde aldın. Şimdi sakatlığı var ama kısa bir süre içerisinde iyileşecek. Haji Wright gelirse yine Galatasaray'ın santrafordaki transfer politikası değişir. Lukaku'yu aynı Di Maria gibi sezon sonunda bekliyorum. Di Maria ile Galatasaray yine Lukaku'da olduğu gibi görüştü. Aslında ciddi baskı var. Okan Hoca çok istiyor. Aynı şekilde Erden Timur'un da yine böyle yıldız oyuncuları Türkiye'ye uygun koşullarda ama bakın getirmek gibi bir hayali var. Di Maria için de görüşüldü. Di Maria da Lukaku gibi şu an Juventus'ta kalacağım, ayrılmak gibi bir düşüncem yok ama sezon sonu görüşelim dediği haberleri var. Di Maria da duruma göre mesela Zaniolo'dan kanada çektin, katkı alamadın. Rashica'da ritim bulamadı. Rashica'nın da bonservisini almaktan vazgeçtin. İşte o noktada Di Maria senin için bastıracağın, kadrona katmaya çalışacağın bir isim olur. Bir de tabii yaşlı genç dengesine de dikkat etmek lazım. Bir takım tamamen genç futbolculardan oluşmamalı. Tamamen yaşlı futbolculardan da oluşmamalı. Takımdaki herkesin de yıldız olmaması gerekiyor. Tırnak içerisinde rol oyuncularına da ihtiyaç var. Bu da dengeler çerçevesinde Galatasaray hala kanat problemi yaşıyorsa Di Maria hamlesi yapılır. Ben Di Maria'nın yaşına bakmıyorum. Takılmıyorum. Sağ tarafta Yunus Akgün, Milot Rashica, Barış Alper, Zaniolo, bunların performansı nasıl olacak ona bakıyorum arkadaşlar. Bu duruma göre Di Maria'da sezon sonunda gelebilecek isimler. Tabii BC planları var. İşte Patson Daka bunlardan bir tanesi.
Ben söylediğim zaman bana arkadaşlar kızıyorlar ama ben bilgi veriyorum. Bana göre 9+2'den dolayı da mantıklı. Ayoub El Kaabi olabilir. B, C, D planlarında farklı farklı oyuncular da var. Ben bir transfer kesin, iki transferi ise benim için sürpriz olmaz ama en az bir transferi kesin görüyorum. Mart'ın 5'ine kadar, ligin başlamasına kadar Galatasaray bir transfer yapabilir. Mesela ne isterim? Zakharyan'la El Kaabi bana kafi olur. Dybala isterim de bence gelmez. O yüzden Dybala demiyorum. Zakharyan'la El Kaabi mesela bu dönemde alınsa müthiş olur ki olabilecek ihtimallerden biri gibi de gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, hem haberleri değerlendirdim hem de bana gelen duyumları, yorumları sizlere aktardım yorumlarımla beraber. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yayını beğenip görüşlerinizi videonun altında paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.